Terörist başı gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne konuşsun dedi. Kim dedi? Bunu e, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli söyledi.
Birinci hüküm cümlem şudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her meselenin ele alınıp milli ve müşterek akılla çözümü mümkün ve hatta mecburidir. İkinci hüküm cümlem şöyledir. Terörist başı işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere de sesleniyorum. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün
Öncelikle herkesin anlaması açısından şunu belirtmek istiyorum. Terörle mücadele farklı, teröristle mücadele farklı bir şey. Bizim Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli, teröristlerle mücadele etmek için, onları hak ettikleri yere göndermek için yıllar yıllar öncesinde bizim gibi bir nesil yetiştirdi. Ben yıllarca Hakkari'de görev yapmış, görevim esnasında biri ağır, biri hafif olmak üzere iki defa yaralandım. Hakeza arkadaşım babasını ve altı kardeşini şehit vermiş bu vatan uğruna. Çok şükür bunun neticesinde şu anda ülkemizde tek tük birkaç tane dışında terörist kalmadı. Şimdi liderimizin yirmi iki Ekim'de yaptığı çağrıda teröristle değil, terörü komple kaynağından kurutmak, kökünden kazımak için yaptığı son uyarıydı. Bedel ödemiş, hala daha yirmi birinci yüzyılda etnik kimlik üzerinden ayrışma yapan, bunu siyasi malzeme olarak kullanan, bu yapılarla sonuna kadar biz mücadele edeceğiz. Kimse nereden ve kimden doğduğunu, doğduğunu seçemez. Ama nerede ve nasıl yaşayacağını kesinlikle kendisi tayin eder. Bu yüzden tüm etnik kimliklerin üstünde ortak değerleri birleştiren, bir arada tutan bir üst kimliğimiz var. O da bayrağının gölgesi altında yaşadığımız, suyunu içtiğimiz, ekmeğini yediğimiz Türk bayrağıdır, Türk kimliğidir. Cumhurbaşkanımızın elini, liderimizin gövdesini koyduğu bu yolda, bu çağrıda biz gerekirse boynumuzu koyarız. Tamamen her şeyimizle liderimizin arkasındayız. Tabii dediğim gibi klavye başından yazmak, çizmek kolay. Şu anda biz burada, bu bölgede yaşayanlar olarak, bu olayları gören insanlar olarak bütünleşmeye bu kadar ihtiyacımız olduğu bir dönemde neyin ne olduğunu bilerek sonuna kadar liderimizin yanındayız, onunla birlikteyiz.
Benim dört kardeşim şehit oldu daha önce. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz seksen yedi yılında. Terör örgütünün ilk yaptığı vahşettir, ilk yaptığı katliamdır. Babam da güvenlik korusuydu. bin dokuz yüz doksan birde babamı da şehit verdik. Şimdi bir şehit oğlu, bir şehit kardeşi olarak bu açıklamayı yapıyorum.
Öncelikle Devlet Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'de yaptığı çağrıyı biz güçlü bir şekilde destekliyoruz. Zira bu süreç biraz canımızı yaksa da bu sonucun hayırlara vesile olacağını düşünüyoruz. Öyle umuyoruz. Çünkü e, sürecin başında Devlet Bahçeli gibi e, vatanını, milletini çok seven e, bir insan var. Ve tabii bunun da üstesinde, üstünde e, Reis-i Cumhurumuz gibi, Recep Tayyip Erdoğan gibi güçlü bir e, Cumhurbaşkanına sahibiz. O yüzden bizim hiçbir şekilde süreçten bir korkumuz yoktur. E, biz bu süreci kesinlikle destekliyoruz. Biz e, devletin atacağı her adımın arkasındayız. Her türlü e, desteği duamızla, hatta yeri gelirse mücadelemizle e, destekleyeceğiz Allah, Allah'ın izniyle. Şuradan ben şehit yakınlarına şunu belirtmek istiyorum. E, son dönemde şehit yakınlarının, bazı şehit yakınlarının e, sürece tepki gösterdiklerini duyuyoruz. E, biraz daha sabırlı olmaları gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü işin başındaki insanlar bu vatanı gerçekten e, çok seven insanlar. Onların vatan sevgisinden hiçbir şüphemiz yoktur. Bu yüzden biraz daha sabır. İnşallah terör örgütü bitecektir. Biz atılan adamların terör örgütünü bitirme yönelik olduğunu e, idrak edebiliyoruz. Bunun farkındayız. Temennimiz terör örgütünün olmadığı çok güçlü bir Türkiye'nin, Allah'ın izniyle çok güçlü bir Türkiye'nin e, inşasından yana, e, ilerleyişinden yana inşallah. O yüzden e, temennimiz, duamız e, terör örgütlerinin olmadığı, sadece terör örgütü, P K K terör örgütünün değil, terör örgütlerinin olmadığı, bittiği bir ülkede yaşamak, e, duamız bu şekilde, hayalimiz bu şekilde. E, Allah e, Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'den razı olsun. Biz e, her türlü yanlarındayız Allah'ın izniyle, destekçileriz inşallah.
Midyat Gündem nokta com. Haberin en doğru adresi.